Af. Hiç uykum yok ya. Dora. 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 He. Dora o tip ne ya? Ne oldu annem kalın kalın şeyler geliyor zaten. Ne oldu? Annem ve baba kışkırtma yapmaya ne dersin? Çok mantıklı. Ben üstümü giyeceğim. Dur. Hop aldım bir şey. Nasıl oldum? Hı hı. Hemen şunu şu onu giy. Bu. Tamam bu da güzel. Bence bu daha güzel hatta. Şimdi bunu eh. Bunu da buraya koyalım. Hemen. Şimdi sen de Leo. Evet bence. Ben şapkamı taksam. Takamadım. Ya Dora. Ne? Takamıyorum. Bu benim suçum değil. Tak. Of takamıyorum. Takma o zaman. Mantıklı. Takmayacağım. Şimdi e, aldım. Onu gibi her gün giyiyorsun zaten. Her gün mü? Evet. Dün giydim sadece. Her günü giyiyorsun. Sen de her gün onu giyiyorsun. Aa, tamam giy ya. Sen de mi uğraşacağım? Evet. Çok seviyorum. Çok sinirimi bozuyorsun. Sus bir ya. Susmayacağım. Al şu takanı tak. Ben sana takamıyorum dedim. Gel bakalım. Uyuyorlar. Evet. Sessiz ol. Kamera, kamera. Ama ne gerek var? Evet yok aslında. Annemin tipine bak. <laughs> Tipine bak şunu. Babamın kesinlikle şunu almalıyım. Ben takamıyorum ki. Neyse boş ver. Bilmiyorum ne yapalım ne yapalım. Çok ses çıkarmayalım gel. Sessiz ol. Sessiz ol. Ya. Tamam. Şimdi biz ne yapalım? Burada yapacak çok bir şey yok. Yok aslında evet. Sen benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Aslında sen benim düşündüğümü düşünüyorsun. Sen ne düşünüyorsun ki? Sen ne düşünüyorsun?
Asıl sen ne düşünüyorsun? Söyleyeyim mi? Söyle. Bir iki üstüne dökeceğiz. Evet, benim de ben de bunu düşünüyordum çünkü çok çok bağımlıyım, sonra gelir. Gelirler sonra. Annemin de mi babamın da mı? Ya da boş ver ya. Ne giy? Bu ne? Odamızı dağıtalım. Bizi topla derler. Annenin kızını dağıtalım. Aa, evet kesinlikle. Zaten odaları dağınık gibi. Evet. Çok bakalım şunu, şunu yere atalım. Bunu atalım. Şunu atalım. Kameraya atalım. Sonra başka atabileceğim. Şunları dağıtalım. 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 Şimdi şu tokayı şöyle koyalım. Bence gayet dağınık oldu. Evet. Gel doğru aşağı inelim. Aşağıda da bir şeyler yaparız. Evet, hemen aşağı inelim. Evet. Uyuyorlardı ya. Evet, uyuyorlardı. Şimdi ne yapalım? Bilmem. Gel gel. Şimdi annem kahvaltıda kendine ne yapar? Bilmem. <gasps> Kesinlikle annem. Anneme yaparım bu sefer. Hop. Ah. Şurayı bitirelim. Atalım her yere. Evet, çok mantıklı. Evet, yapalım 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 yapalım. Bit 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 bit. Bitti. Şimdi etrafa atabiliriz. Bir şey yiyeceğim. Ne oldu? Tükürecek mi hepsinin üstüne? <gasps> Çok mantıklı. Hemen bunu dağıtalım, sonra üstüne tükürelim. Evet, her yere her yere. At, her yere atman lazım. Aa! Aha, biz tatlı yaptık. Tadı da çok güzel biliyor musun? Öyle mi? Çok güzel tadı hem de. Neyse şöyle şunları. Yine yaptım. Aha Dora. Ben tamamen bir tatlı uzmanıyım. Değil mi? Evet Dora. Hi hi.
Şöyle. Şöyle şöyle. Ben çok yoruldum. Çok yoruldum. Hatta bunları açalım yapış yapış ya. Silmesi zor da olur. Zor olur. Hop. Gayet dağınık oldu bence. Evet Dora. Şimdi ne yapabiliriz? Sizin odanızı dağıtmaya geldik. Ayıp oluyor. Sus tamta. Şimdi bir dakika. Ne oldu? Bu annemin asla kullanmaya kıyamadığı parfümü değil mi? Evet. Ne yapacağız? Her yeri sıkacağız. Evet. Kutusu bile duruyor ya. Ne kadar çok seviyorsa artık. Sık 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 sık. Her yer güzel koksun. Her yer çok güzel koksun. Yeter bu kadar. Zaten aşk dibinde kaldı sadece. Aç şunu gitsin bir yere işte ya. Bence bu kadar yeterli şimdi. Uyuma taklidi yapalım bence. Bakar mısın şuraya? Evet, çok güzel oldu. Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Tabak kıralım. Oha Dora. Niye Leo? Abi de bana. Şu sana üç, üç dakika büyüm diye artistlik taslama bana. Hadi gel Dora gel. Sessiz ol, sessiz ol. Dur saate bakmam lazım. Gel gel. Şu telefondan bakalım. Evet, bakalım hemen. Açılma sesi biraz yüksek. Evet, cidden yüksek. Aa, şimdi sabah olmak üzere, sabah olmak üzere. Hemen uyumalıyız. E, evet. Hemen uyumalıyız. Ben üstüme şunlara, şunlara giymeliyiz. Kesinlikle. Giymeliyiz bunları. Tamam. Çok şişko gözüküyorsun. Üşüdüm mü? Benim mi suçum? Evet. Allah'ım yarabbim uyu. Şimdi uyanır onlar zaten. Of, çok uykum var hala.
<sighs> Sen niye bana dedin ki saat onda uyanalım diye? Allah'ım yarabbim. Bir dakika ya. Ay bu ev niye bu kadar dağınık? Mat. Efendim. Bana kışkırtma yapmıyorsun değil mi? Şu tokamı takayım da. Hayır. Kim yaptı bunları? Dora ile Leo'ya baksana. Uyuyorlar. Uyuyor onlar. Yapamazlar ki. Neyse bir, bir şuraya bir toplayalım ya. Of. Kim yaptı ya? Minik kedim. Miyav. Sen mi yaptın? Miyav. Hiçbir şey anlamıyorum. Anne baban normal Matçım. Çünkü o bir kedi. Cidden mi? Hayır insan Matçım hadi. Ee, şeyi bırak da onları artık burun araları düzenle. Of, tamam tamam ya. Uf. Çok değerli uykumdan ural- uyandırıldım. Aa, ne güzel uyuyordum. Sus Mat. Allah'ım ya Rabbim. Of. Sus ve üstünü giy. Hmm. Aferin Mat, aferin. Gel çocuklara bakalım. Evet çocuklar, uyanma vakti. Leo hemen uyanıyor. Eskisi gibi Mat'cığım, eskisi gibi. Leo. Ne oldu baba? Ne kadar da tatlımışsın lan sen. Hadi üstünü giy bakalım. Bu ne mi giyeceksin? Başka kıyafet istiyorum. Tamam. Bu nasıl? Bu güzel. Tamam. Çok tatlı oldun. Evet. Dora'yı uyandırsana Leo. Dora! Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Ne oldu? Ne oldu? Üç harfler mi geldi? Evimizi üç harfler mi bastı? Leo ne yapıyorsun? Ne yapmışım? Ha Leo sen mi yedin ya? Of, sinirlerim bozuldu. Ne oldu anne? Çok güzel oldun, çok güzel. Evet, çok güzel oldu. Şimdi çocuklar hemen aşağı kadar inip kahvaltı yapacağız. Anne o keklerden yesek olur mu? Minik keklerden mi? Evet. Öyle öğlene doğru yersiniz. Miu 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 miu. Miu. Aa! Tamam, çıldırma çıldırma Mochi. Hadi aşağı inelim o zaman çocuklar. Fıtı fıtı fıtı. Hadi aşağı iniyoruz. Hadi inin bakalım. Yuhuu!
Evet çocuklar. Evet anne. Hemen şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Siz içeri geçin. Bir dakika. Ne o yani? Mat gördüm, görüyorsun değil mi? Görüyorum. Çocuklar. Yaydı. Siz yaptınız değil mi? Neyi? Bir dakika ya. Neyi siz yap? Bir dakika. Burayı siz mi yaptınız? Hayır, biz niye böyle bir şey yapalım ki? Zaten biz uyuyorduk. O da doğru. Kim yaptı lan burayı? Ben var. <gasps> Ne olmuş buraya? Siz yapmadınız değil mi? Hayır, biz niye böyle bir şey yapalım ki? Of. Şimdi burayı kim düzenleyecek ya? Ay, ay yapış yapış olmuştur şimdi. Buralar hep açılmış falan. Eve hırsız falan mı girdi acaba? Bunlar kötü olmuş mudur acaba? Ay bu ne? Sanki üstüne biri kusmuş gibi kokuyor. Uf anam ağladı ya. Of, kim yaptı buraları şimdi eve hır... Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Eve hırsız girmiş olabilir. Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Acaba sen Maya'ya ev kartını verdin ya. E, o mu girdi? Maya girse böyle şeyler yapmaz ki. Kim yaptı o zaman? Ben nereden bileyim Allah'ım ya Rabbim ya. Anne bence eve hırsız girdi kesinlikle. Evet anne, eve hırsız girmiştik. Of neyse. İnşallah paraları falan almamışlardır. Neyse ben kahvaltı hazırlayayım. Bir şey diyeceğim, ben sütü canım çekti. Lıkı lıkı az kalmış zaten içinde. Dik kafana mat. Bence de kesinlikle çok güçlü olmalıyım. <laughs> Ne kadar da güzel işliyor. Planımız çok iyi işliyor. Bitti bu. Tam at çöpe. Okey, harikaydı bu. Ama sanki içinde bir değişik bir tat falan vardı. Neyse. Aa, dibi kalmış. Iy, bu ne neyse. Of. Bir şey diyeceğim, bu süt bozuldu mu? Neden ki? Çok garip geldi bir tadı. Bilmem baba, sen kullanma tarihine baktın mı? Bakmadım ki, çok kötüydü tadı. Neyse. Do, re, mi, do, sol, la, si, do, re, mi. Bir şey diyeceğim, sen o benim şarkım. Niye benim şarkımı çalıyorsun Doracığım? Ayrıca Leo'cum. Ne oldu?
Annabel bizim en son attığımız o kötü videoya yorum yazmış. Baba herkese güvenme. Tamam, tamam. E, Doracığım, e, Mat'cığım siz e, başka bir odaya gidebilir misiniz lütfen? Bizim Leo ile özel konuşmamız var da. Ne oldu yine bu şapşik bir şeyler mi yaptı? Yok Doracığım yok, hadi sen geç içeri. Tamam. Leo. Ne oldu? Sen Annabel'i mi öptün? Hayır. Ne alaka? Acaba bizim YouTube videomuzda gelen yorum başka birisinden miydi? Vay ya öpmeyeyim. Siz kuzensiniz biliyorsunuz değil mi? Anne bir şey yapmadım ben, bilmem ne oldu. YouTube'dan göstereyim sana. Bu ne? Anne vallahi bir şey şey yapmadım. Ben zaten okuma yazmayı bilmiyorum. Ne yazıyor burada? Yapmadığına emin misin? Anne ben manyak mıyım? Niye böyle bir şey yapayım? Ona ben kesin yalan yazdı. Anne ben mi yazmış onu? Evet. Anne bana okuma yazması var mı ki? Tyler yazmıştır. Tyler'ın da okuma yazması yok. Sen Annabelle'i tanımıyorsun. Onun okuma yazması yok ki. Sadece şunun emojileri gördüm, böyle ayak emojisi falan var. Hele hele. Sus, hele hele'nin anlamını bilmiyorsun sen. Otur şuraya, yemek hazırlayacağım. Gelin artık ya. Ne oldu? Yok bir şey. Ya anne yapmadım diyorum. İnanmam, İnanmalı mıyım? Evet, niye böyle bir şey yapayım, yapayım ben ki? Çocuğuma inanmayacağım da Annabelle'e mi inanacağım? Neyse hadi gelin oturun siz. Ben kahvaltıyı hazırlayacağım şimdi. Ya ne oldu? Yok bir şey. Ama içinde çilek mi var? Çocuklar kim içine çilek attı? Ben. Niye? Çilek büyüsün diye. Allah'ım yarabbim. Boş ver ya. Şimdi yemek falan hazırlayayım. Anne. Ne oldu? Bu e, kulağımın dibine girerek niye Doya diye bağırdı? Aynen Leo'cum, niye Dora diye bağırdın? Uyanmıyor.
Hem uyumuyor hem uyanmıyor. Allah'ım yarabbim. Uykum olmuyor uyurken, uyanırken de uykum oluyor. Evet Doracığım, senin harika değişimin. Ama ben hemen uyanıp çok çabuk uyanıyorum. Aynen ya, aynen. Hem şimdi kavga etmiyoruz. Ben size kahvaltı yapıyorum, yemek yiyoruz. Tamam, yıkandı bulaşıklar. Tamam, okey. Evet çocuklar, yemeğiniz bittiğine göre meyve sularınızı içtiniz değil mi? İçtik içtik. Tamam. Hadi bakalım. Mat, sen burayı halledersin. Tamam. Şunun içinden çileği çıkartabiliyorsan çıkar. Anne hayır. Niye? O da çilek büyüyecek. Çilek olacak. Çilek ağacı olacak kocaman. Aynen Dora, aynen. Kocaman çilek ağacı olacak ve onları da yiyeceğiz. Tamam, öyle olacakmış Mat. Çilek ağacı olmayacakmış ondan. Çilekten ağaç mı oluyor? Evet Mat'cığım, oluyormuş. Aynen aynen. Çilekten ağaç mı oluyor ya? Ben de onu demeye çalışıyorum Elio'cum. Of, çok çok canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Do re mi fa sol la. Tello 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 can, tello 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 can. Güzeller oynasınlar. Tello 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 can. Baba ne diyorsun ya? Şarkı söylüyorum. Bu siz zamanında bu şarkılar mı var? Yeni nesil ne siz artık? Of. Dora. Hello. Abicim bana. Artık bana sadece üç dakika büyüksün diye artistlik taklama. Evet, telo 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 cancım. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Şunu izliyorum işte. O yine. Yine. O o ya. Ama çok sinir bozuyor adamın. Bak kaç yıldır onu izliyorsun, Allah için değiştir şu kanalı. Bak ne güzel haber. Senin zevklerin çok kötü. Bak mesela böyle oyunlar izleyeceksin. Baba en iyisi konuşan kediler izlemek. Bunlar da konuşan kedi, konuşan kedi. İzle konuşan kedi istiyor Dora. Evet baba, izlemişsin. Uf, tamam ya, izleyeyim bari. Bak. Bak burada kedi var, ateşin önünde yatıyor. O M G. O M G. Telo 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 ya. Matsus. Telo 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 can. Telo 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 can. Telo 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 can. Telo telo telo. Baba tolon gitti mi? Bitti bitti. Tamam. Gel.
Evet. Leo'cuk. Niye bana Leo'cuk diyorsun? Küçüksün. Allah'ım yarabbim, üç dakika büyümüyorum ya senden. Ya üç dakika çok fazla bir zaman mı? Evet. Allah'ım yarabbim, sanki gören de üç yıl sanacak. Olabilir, üç dakika belki üç yıla eşit. Saçmalama Leo. Bir şey ya, babamın bence midesi bulandı. Olabilir. Bence kesinlikle babamın midesi bulandı. Evet bence de. Çünkü çöpe atarken dibinde kalmış dedi ve onu içti. Evet ve biz onun içine beş on kez tükürdük. Çünkü zaten içinde az vardı. Belki de o dibinde kalan bizim tüküreklerimizdi. Olabilir Dora. Evet. Neyse. Benim tuvaletim geldi, sen çık. Sen tuvaletini yapabiliyor musun ki yani? Yapamıyorum. Anne! Hemen gidiyorum. Dora seni çağırıyor. Ne olmuş, tuvaletim gelmiş? Evet. Ne, tuvaletim mi geldi? Evet. Tamam. Geç sen tuvalete. Of, o sütün tadı hala damağımda, nasıl bir kötüysem. Tak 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 tak. Ne oldu Mat? Aç kapıyı. Dora tuvalette. Aç kapıyı. Bitti mi? Bitti. Tamam gel. Çok kötü bunun tadı. Neyse Doracığım gel. Şimdi senin silelim. Tamam. Ne güzel ya. Ah. Ya Dora ne yapıyorsun? Dora niye elime tuvaletini yaptın? Bitmemişti ki. Baba niye kustun ya? Planımız işe. Evet, planımız gayet de işe yarıyor. Evet. Şimdi <laughs> babam kustu. Tamam. Evet. Annemin eline tuvaletimi yaptım. Ya Dora. Of sus. Of, çok kötü ya. Mat. Kalem midem bulanıyor. Ne oldu, niye? Sütün tadı çok kötüydü. Başlayacağım senin sütüne şimdi. Neredesiniz çocuklar? Buradayız. Bugün bir şey vardı sizde, neyse. Hadi gelin konuşarak izleyelim birlikte.
Çok kötü tadı. Çok kötü tadı. Ben geldim. Geçti mi o sütün tadı? Onun süt olduğundan emin miyiz? Ya cidden nasıl ki tadı? Sen bilmezsin. Biz oyun oynayacağız. Lavinia'yla, civciklerle. Ya! Bu çocuklarda bir şey vardı. Evet. Şimdi Lavinia. Ha ha. Senden bir şey isteyeceğim. Ne oldu? Aa, konuştu. Konuştu, konuştu, konuştu. Anne Lavinia konuştu. Anne Lavinia konuştu. Ne dedim? Ne oldu dedi. Oha, Lavinia konuşmuş lan. Evet konuşabilir. Bizim hayvanlarımızın hepsi anormal zaten. O da doğru, neyse. Evet Lavinia'cığım, şimdi babamın kafasına tuvaletini yapmanı istiyorum. Kafasına mı? Vallahi konuşuyor bu. Babamın kafasına tuvaletini yapacaksın. Şimdi tuvaletimi mi yapacağım? Evet. Evet Lavinia. O iş bende çirkin çocuklar. Sen bizden küçüksün. İşte ben sizden büyüğüm ya. Hatta Lavinia şimdi sen bu poşetin içine tuvaletini yap. Ha ha. Tamam şimdi biz bunu babamın önüne atacağız. Evet. Ha ha. Tamam neyse boş ver ya. Sen yapacaksın. Hayır sen. Sen yapacaksın ya. Hayır sen yapacaksın. Sen. Sen yapacaksın. Uf, sen yap. Babam bana kızar. Bana da kızar. O zaman işimizi aynı anda yapalım. Ya da hiç bilmeyeceğim. Yapacağız artık. Yapmamız lazım. Şimdi ben elimde tutuyorum. Sen e, ben açacağım şimdi sen önün, onun önüne açacaksın, tamam mı? Ay ben ona elimi mi süreceğim? Peçeteyi al istersen. Tamam. Peçete yok mu ki? Peçete kalmamış herhalde. Havlu alsam. Havlu alsam olur mu? Ama biz bunları yıkanıyoruz. Dur ya ben şuradan peçete bulacağım. Aa bir dakika. Bu ne? Aa peçete. Ben bunu niye görmemişim? Şimdi geldim. Buldun mu? Buldum buldum. Şimdi hadi gel bakalım. Aç hemen kafamı, babamın kafasını açacağım. Sessiz ol. Aç. Aldım. Attım. Kaç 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 kaç. Aç şunun içine. Aç. Klozetin içine. Çek sifonu.
Tamam şimdi babalar. Evet. Ee, bir şey diyeceğim Mat'cığım. Ne oluyor? Bu koku nereden geliyor? Kafandan geliyor. Bir dakika, bu ne? Aa, çocuklar!